yirmi beşte yapay zeka sizin adınıza ürün yükleyip sistem tarafından müşterilerinize yedi yirmi dört tüm dünyaya göndermesini istiyorsanız bu videoda size anlattığım ve şu an göstermiş olduğum siparişleri nasıl daha hiçbir şey yapmadan sistem tarafından gönderildiğini göstereceğim. Hazırsanız size yapay zekanın geliştirmiş olduğu ve şu an göstermiş olacağım bu yazılım sayesinde bulacağımız ürünleri belki video içerisinde ürünleri listelerken satışının nasıl olduğunu size verilen hiç işe yaramayan yüzlerce binlerce saat izlemiş olduğunuz eğitimlerin aksine çok kısa bir YouTube videosunda size bunları nasıl uygulamalı olarak yapıp sonuçları alacağınızı elimden geldiğince göstereceğim. Yapay zeka hayatımıza girdi gireli doğru bir şekilde kullanıldığında inanılmaz derecede güzel sonuçlara ulaşabiliyoruz. Burada her gün görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak yüzlerce poundluk siparişler geliyor ve kâr marj oranları neredeyse yüzde yüze yakın arkadaşlar. Bu ne demek? yüz poundluk bir ürün alıyorsak iki yüz pound'a satıyoruz ve çok güzel cirolar kazanıyoruz. Bu sadece dükkanlarımdan bir tanesi. Şimdi yapay zekada hangi ürünü satacağımızı doğru bir şekilde analiz edebilirsek eBay ürünlerimizin neredeyse yüzde onunu satabiliriz. Çünkü bu işin yüzde ürün araştırma, yüzde onu ürün listeleme. Şimdi çoğu arkadaş bunu karıştırdığı için bu işte uzun süreli bir ticaret yapamıyor. Yapay zekanın bu eklentisi sayesinde buraya araştırma tuşuna bastığımızda saniyeler içerisinde Amazon'da en çok satan ürünleri analiz edebiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Çoğu arkadaş Amazon'da ürün satmak ya da Amazon'da ürünleri bulup eBay'de listelemeyi nasıl yapıyor? Gösterilmiş olan standart metot ile herkesin yaptığı gibi. Amazon'a geliyor, en çok satanlar listesine giriyor ve buradan rastgele bir kategori seçiyor. Diyelim ki buradaki senaryoda kitap kategorisi, See More bölümüne geliyor ve diyor ki Aa, bu kitap Amazon'da çok iyi satıyor ve o yüzden de ben de bu kitabı eBay'e listeleyeyim satsın. Fakat anlamadığı nokta şu. Bu ürünü sizler listelediğiniz zaman ortalama olarak belki bu ürünü yüzlerce eBay satıcısı arka tarafta listeliyor. Bunu nereden biliyorum? Hemen gelip Zik Analytics üzerinden yazılıma giriyorum. Bu ne anlama geliyor? Şimdi eğer siz herkesin listelediği yüzlerce aynı ürünü listelediğinizde alacağınız sonuç gerçekten ne yazık ki arkadaşlar aynı olacaktır. Yani kimse sizden almayacaktır. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Buraya araştırma bölümüne geliyoruz. Araştırma bölümünden kitabın adını yazıyorum ve internette araştırıyorum. Tabii çoğu kitap büyük ismi bu şekilde yazılmayacağı için hiç çıkmayabilir. Ama şu an baktığımız zaman ortalama olarak görüyorsunuz yüzlerce dükkan, sadece bir örnek verdim sizlere. Dropshipping'de satış yapamamamızın sebebi, bakın burada kaç tane satıcı var. Arkadaşlar gördüğünüz Bütün hepsi bu ürünleri drop yapıyor. Kapak fotoğraflarına kadar aynı. Kaç tane satıcı varmış şu an tam olarak göremiyorum rakamsal olarak ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Herkes aynı kitabı aynı şekilde satmaya çalışıyor. Bir tanesi Asya'da, bir tanesi tüm dünyada, bir tanesi İngiltere'de, bir tanesi farklı ülkede. Ve bu şekilde yaptığınız için de burada görüyorsunuz, hatta drop yaptığını bile sistem gösteriyor. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde iş yaparsanız ne yazık ki aynı Amazon Amerika'dan Amazon Kanada'ya satmaya çalışan Türk girişimciler gibi olursunuz. Herkesin yaptığını yapıp farklı bir sonuç beklemek ticaret hayatınızı hiçbir zaman ileri getiremeyecektir. Şimdi nasıl doğru yapacaksınız ona odaklanın. Çünkü burada gelen satışların hiçbirinin tesadüf olmadığını ve şans eseri bir şekilde olmadığını anlamanız gerekiyor. Arka tarafa ben geldiğimde şu an burada yazılım tarafından arattım ve yazılım tarafından arattığım zaman şurada görmüş olduğunuz gibi bana en çok para kazandıran ürünlerin listesi önüme geliyor. Burada arzu ettiğim takdirde istediğim kategoriyi seçebilirim. Size göstermek adına bütün ürünleri ve kategorileri görebilmeniz için arkadaşlar burada bütün kategorileri seçtim. Ve gördüğünüz gibi ortalama olarak ne kadar bir para kazandığı ve ne kadarlık bir satış yaptığını tempodan çok detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Peki bu bizim işimize ne yarayacak? Arkadaşlar tek yapmanız gereken buradaki Export to Excel bölümüne gelerek detaylı şekilde bu dosyayı bilgisayarınıza indirmek. İndirdikten sonra bu dosyaları kullanabilmek için ne yazık ki ücretli bir yapay zeka yazılımına para vermeniz gerekiyor. Ben aşağıda hepsinin linkini bırakacağım arkadaşlar ama gelip detaylı olarak baktığınızda bu eklenti gerçekten çok işinize yarayacak bir eklenti ama ortalama gördüğünüz gibi aylık dört yüz dolara yakın sadece yazılımın bir parası var. Bana göre her kuruşuna kadar değer ama anlatmaya çalıştığım şey tabii ki bu kadar para kazandığınız zaman ancak işinize daha çok faydalı olacaktır. Şimdi size göstereceğim şeyler çok önemli arkadaşlar. Bence kesinlikle kullanmanızı tavsiye ettiğim yazılımlardan bir tanesi. Fakat buradaki şu an anlatmaya çalıştığım para kazanma kutusunda bu dosyaların çoğu var, satan ürünler. Yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda bu tarz ürünlere ulaşabilirsiniz. Şimdi ben burada görüyorum bu ürünleri. Bu ürünleri bilgisayarıma indirdim. Bu Excel dosyasından yazılımla atacağım. Fakat burada şuna dikkat etmek istiyorum. A I Review analiz bölümü var arkadaşlar burada. Buraya geliyorum. Burada satmak istediğim bir ürün olduğunu düşünelim. Hemen buraya geliyorum ve diyelim ki ben bu ürünün A S I N numarasını alayım. Şuradan direkt A S I N olarak yazalım ve ürünü bulalım. A S I N numarası neredeyse bakalım nereden çıkacak. Genellikle aşağıda oluyor. Şu an ben göremedim. A S I N numarası, A S I N numarası çıktı mı? Çıkmadı. Ben göremiyorum. Her neyse. Başka bir ürün bakalım. Şunu göstermeye çalışıyorum aslında size. Burada zaten ekstradan da bir eklenti var. Direkt bu ürünü analiz yapıyor ya da arzu ederseniz buradan da direkt ürünün çok daha detaylı analizini yapabilirsiniz. Ben hızlı olsun diye buradan yapayım. Şimdi yapay zeka ürünü analiz ediyor ve bana satıp satmamam gerektiği hakkında bilgi verecek.
Burada diyor ki işte ürünün şu kadar bir fiyatı var, ürünün ne kadar bir gideri var. Bu ürün hakkında çok fazla bir analiz yapamadı ne yazık ki ama genel olarak kitap olduğu için arkadaşlar yanlış aslında baktığımız bir ürün ama mesela örnek veriyorum. Buradaki senaryoda herhangi bir standart bir ürüne bakalım. Bu ürüne detaylı olarak geldiğimizde analiz etmesini istediğimizde çok daha detaylı bilgilere sahip olacağız. Fakat tabi drop yaparken mümkün mertebe bu tarz ürünleri listelememeye çalışın ya da kırılacak ürünleri ya da büyük patlayıcı ürünleri ya da bu tarz ürünleri listelememeye çalışın. Çünkü çok daha güzel ürünler var ve bu ürünler çok hızlı bir şekilde satılıyor. Cüzdan gibi vesaire gibi. Bakın bu ürünün artılarını, zayıf yanlarını, fırsatlarını ve nelerle ön plana çıkartarak daha hızlı bir şekilde satacağımızı vermiş. Ortalama olarak diyor ki aylık üç binin üzerinde satışı var ve ortalama otuz bir bin pound'a yakında bir para kazandırıyor. Bence çok güzel bir ürün kategorisi. Sadece bir ürün ortalama olarak otuz bin pound'un üzerinde para kazandırıyor. Dediğim şey gerçekten size inandırıcı gelmeyebilir. Hiç sorun değil. Burada eğer diğer yazılım içerisine girdiyseniz ben burada hepsini zaten açıklamalarda linkini paylaşacağım. Sadece drop yapan satıcıların dükkanlarına teker teker geldiğimde son bir ayda yapmış olduğu cirolara gelin detaylı şekilde bakalım. Buradaki dükkan sadece bu koymuş olduğu ürünlerden üç bin pound kazandı. Öteki dükkan baktığımızda şu an sizlerle beraber bakıyorum. Buradaki sistemde uyurken bile kurmuş olduğu sistemden bin pound'un iki bin pound'a yakın bir para kazandı. Öteki dükkana baktığımızda ortalama olarak çok daha farklı paralar kazandığını göreceğiz. Yani buradaki senaryoda görmüş olduğumuz ortalama üç bin beş bin yeni başlayan dükkanlar için kazanabileceği bir rakam olduğunu görebiliyoruz. Burada odaklanmamız gereken şeyin artık doğru ürün listeleme olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi bu ürün ortalama olarak şu an Amazon'da ürünlerin listelenmesi ve satışının nasıl gerçekleştiğini görüyoruz. Bakın ürün stokta bile bitmiş. Size tavsiyem bu tarz ürünleri doğru bir şekilde dükkanınıza listelediğinizde aynı benim gibi her gün düzenli siparişler alacaksınız. Buradaki önemli olan şey sipariş almak değil artık belirli bir boyuttan sonra her gün günde yirmi otuz tane sipariş geldiğinde artık bunu yapay zekanın sizin adınıza alıp tüm dünyanın her yerine göndermesini sağlamak, Global Shipping programı ile tüm dünyadaki bütün müşterilerinize yedi yirmi dört ulaşabilmek, takip numaralarını ekstradan para vermeden sistem tarafından çevrilip sizin adınıza eBay'de ürün çıktı yapmasını istiyorsanız da sizler için geliştirmiş olduğum bu okyanusi nokta com internet sayfamızdaki kesinlikle hesap yönetim sürecine bakın. Bunu kurmamdaki sebep şunun farkına vardım. Şimdi çoğu arkadaş düşünüyor ben eğitim alarak bunu yapamaz mıyım? Arkadaşlar üç milyona yakın insana eğitim vermiş bir eğitmen olarak sizlere şunu söylüyorum. Yüzlerce binlerce insanın vakiti yok, araştıracak vakti yok. Çoğu eğitimleri anlamıyor. Kimin eğitimi olursa olsun ürün araştırmasını bilmiyor. Sadece böyle göstermiş olduğum yazılımlara aylık beş yüz, bin, on binlerce pound para vermek istemiyor ki yazılımların nasıl kullanıldığını bile bilmiyor. Arka tarafta sürecin nasıl çalıştığını bilmiyor. Zamanı yok, ailesiyle getirecek, sabah başka işlerde çalışıyor. O yüzden ben böyle bir otomasyon sistemi kurdum. Sizin adınıza bu platformlar ve bizimle çalışmaya devam ettiğiniz sürece sistemler çalışıyor. Ben kurulumunu yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi siz artık hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sizin adınıza bu sistemi otomatik olarak kuruyorum ve ürünlerin listelemesinden tutun arka taraftaki ürün gönderim sürecine kadar da kurmuş olduğum bu sistem sizlere kazandırıyor. Tabii ki bu baktığım şekilde hesapların detaylı olarak incelenmesi de gerekiyor. Ortalama olarak herkesin genel olarak soracağı soru şu. Evet süper Akın, bu harika bir fikir. Ben bundan daha iyi bir şey bulamamıştım. Eğitimler zaten vaktim yoktu izleyecek ki izleseler de en aşağı iki yıl içerisinde anlıyorlar ki iki yıl bence çok büyük bir zaman. Ortalama olarak ne kadar kazanabilirim? Bu vermiş olduğum sistem bunun bir ticaret olduğunu, bir kumar olmadığını, yani buraya ben bu kadar para yatırıyorum acaba ne kadar alırım kafasından çıkıp bunun bir ticaret olduğunu ve ticaretinize yatırım yaptığınızı anladığınızda olayın daha farklı bir şekilde olduğunu anlayacaksınız. O yüzden herhangi bir şekilde bu eğitime katıldın ya da programa katıldın şu kadar ya da bu kadar demeyeceğim. Ama şunu demeyebilirim. Yani ortalama olarak belki herhalde o iki üç yüzün üzerinde hesap yönetiyorum şu an. Baktığımızda ortalama bin pound, beş bin pound yeni başlayan dükkanlar için ortalama öngördüğüm fiyat. Tabii hiç de kazanamayabilirsiniz. Bunun üzerinde çıkabiliriz. Tabii ki tamamen dükkanınızın eski ne kadar daha kaliteli ve içeriklerinin ne kadar daha iyi olduğuyla alakalı. Ama doğru bir şekilde yapıldığı zaman son üç ayda ortalama gördüğünüz gibi on iki bin doların üzerinde bir paraya çıkabiliyoruz. Buradaki dükkanda baktığımızda da ortalama ilk ayında otuz bin doların üzerinde bir para kazanılmış. Bunun gibi yüzlerce benim kendime ait de dükkanım var. Sürekli olarak bunları arttırıyoruz. Burada anlatmaya çalıştığım her şeyden en önemli şey doğru ürün araştırması. Kafanıza göre yaparsanız bu ticaret sizin için çok farklı olurken doğru bir şekilde yapıldığında da çok daha farklı olacaktır. Son olarak sizlerin hiçbir hesabı yoksa bunun kurulumunu sağlayarak da profesyonel bir şekilde suspend yemeyeceğini ümit ederek doğru bir şekilde yapılacağı için tabii ki hesabınızın kurulumunu ve bu otomasyon sürecinde buradaki paketten artık sağlayabiliriz. Her şeyden de en önemlisi yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda size vereceğim ücretsiz eğitimi izleyerek de arzu ederseniz siz de bu iki yıllık süreç ya da üzerine koyacağınız zaman da kendiniz de isterseniz ücretsiz yapabilirsiniz. Buradaki amacım sadece sizin iki yılda yapacağınızı iki haftada size sunup otomatik olarak çalışmasını sağlamak. Soru, görüş ve önerileriniz olursa da lütfen Okyanusi Akın Yılmaz'dan bana ulaşın ya da internet sayfamızın sol alt köşesinde canlı chat bölümünden destek alabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım bu gösterdiğim iki yazılımı doğru bir şekilde kullandığınızda da sizler de çok güzel sonuçlar alırsınız.